Üzme dedenleri, usludur. Bir hafta sonra görüşeceğiz, tamam? Tamam ya, sen işine bak, biz oynarız onu ya, hadi bakalım.
Dede bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim, bu kablolar deyince yanıyor.
Baba sekiz yaşında biliyorsun, çok fazla üstüne. Ne yaptınız bakalım, hallettiniz mi işinizi bir hafta falan?
İyi gitti baba, hallettik bütün işleri.
Hallettik bütün işleri. Siz de sağ olun vallahi, baktınız çocuğa bir hafta. Nerede bizim oğlan bu arada?
Ava gitti, gelir şimdi.
Av mı?
Ha geldi geldi. Ha. Hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Babaanne! Al!
Bak dedenlerde öyle yemek seçmek falan yok söyleyeyim ha. Ne varsa onu yiyeceksin. Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten. Anlaşıldı mı? Size ses çıksın ses. Aa lan kimle gelmişler? Aferin aferin.
Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi. Ispanak cırt ya. Yok mu böyle sucuk sosis?
Ama arabada...
Hoş geldin bey. Sonunda döndük Almanyalardan. Ya yere batsın gurbete Almanyası. Sonunda döndüm evime. Beş yılım kaçak işçilikle geçti. Her gün burnumda tüttü. Mahmut, das Ding.
Close volume television.
Şükür kavuşturana. Bu kim bey, misafir mi? Ee, Helga ile tanış hanım. Almanya'da polizay beni yakaladı. Sınır dışı edeceğiydi. Helga sahip çıktı. Formaliteden evlendik. Ama bu... Anne dört yüz kırk beş puan almışım. beş yüz zaten tam puan.
Ay maşallah benim oğluma. Hacer senin oğlanın T C'sini söyle de onun da sınav sonucuna bakalım. Ne diyorsun?
Yok bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Bakalım bakalım. Bakmayalım bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Bakalım bakalım. Yok bakmayalım. Akşam o babasıyla bakar.
Babası da geldi. Hoş geldiniz, ne yapıyorsunuz?
Bizim oğlanın T C'sini istiyorlar sınav sonucuna. Yarın pazar, hava yirmi beş derece. Oo, yarın şöyle güzel ailece pikniğe gidelim. Ay çok güzel olur vallahi. Ben de şöyle güzel bir salata yaparım. Oh. Böyle köfte de alırım, mangal.
Oo, baba kanat da alsa kanat kanat.
Tabii kanat da alırız oğlum. Şöyle doğa mis. Oh. Lan hadi hadi, arabanı orada iki saattir bekliyor. Çıkın şerden artık be. Neyi bekletiyorsunuz, ne oldu, ne hazır değil ne?
Bağırma, kapı açık bağır.
Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Madem öyle o zaman hayırlısı olsun diyelim.
Hayırlısı diyelim, hayırlısı.
Ben tam anlamadım şimdi baba, verdiler mi vermediler mi?
Kısmetse değil mi efendim?
Kısmet.
Kısmet bu işler tabii.
Ama bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da.
Nasip de varsa. Ee, bu kadar.
Bu bir cevap değil ki. Nuran sen söyle, var bir şey. Verdi mi babam, ver.
Aykut bu çorabın yeri yatağın altı mı oğlum?
Ya anne be. Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen annenle?
Lan sanki siz bilmiyorsunuz.
Hasan!
Siz de mi böyle yapıyorsunuz annenize?
Tövbe estağfurullah bak. Bakın öyle bir şey ben yaparsam Necla teyzeciğim Allah yazdıysa bozsun. Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Ben annemin ayağının altını yalarım ya.
Oh afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Daha geçen annene salak demedim oğlum sen gözümüzün önünde.
Abo nasıl uyduruyor?
Yok öyle telefon falan, hadi hadi.
Al yeğenim, benim telefondan ne istiyorsan indir oyunu, al hadi.
Abi verme şuna telefon falan ya.
Ya oynasın yarım saat, tamam ya. Kapıya bakayım.
Osman Gültekin sen misin? Buyurun. Al kredi kartı ekstra.
Bilmem ne oyunu otuz bin altın, beş bin elmas, yüz yirmi ekstra ne satın almış? on üç bin lira.